Sizden bir ricam var. Ben size Doğan Haber Ajansı ya. Ben şöyle çeksem bir iki tane bana taksanız. Olur mu? Tabii. Geleneksel bir ürün olan Sivas kavurması etlerini biz alıyoruz. Daha sonra kuşbaşı şeklinde doğradıktan sonra buhar kazanında pişirerek üzerine sadece tuz ilavesi ekleyerek kılıflara dolduruyoruz. Ve bu kılıflara doldurduğumuz ürünleri de 100'er gram vakumlu olarak ambalajlıyoruz. Ve bunu tamamen tüm Türkiye'ye soğuk zinciri bozulmadan kargo ile gönderimini sağlıyoruz. Sivas kavurması 100'er gramlık dilimli vakumlu ambalajlarda yaptığımız zaman 6 ay kadar bir raf ömrüne sahip. Blok halinde olduğu zaman da 3 ay raf ömrüne sahiptir. 100'er gram veya 200'er gram olarak ev hanımlarımız kullanıyor. Aynı zamanda kahvaltıların vazgeçilmezi restoranlarda da veriyoruz. Tüm Türkiye'ye dağıtımımız var zaten. Aynı zamanda bu sokak lezzetleri olarak da Sivas kavurmasını tercih eden çok fazla bir kesim var. Özellikle Kurban Bayramı sonrasında gelen, yurt dışından gelen vatandaşlarımız, hemşerilerimiz için bunun satışlarımız daha da fazla arttı. Bu konuda biz de elimizden geleni yapıyoruz. Raf ömrünü sağlaması, uzun yolda dayanması için soğuk zinciri bozmadan strafor kutu ve buz aküleriyle müşterilerimizin evlerine götürmesini sağlıyoruz. Yaklaşık bizim kendi firmamız Yıldız Et olarak yaklaşık 25 ila 30 ton arasında bir ürün üretiyoruz yıllık kavurmada. Sivas kentinde yaklaşık 100 ila 150 ton arasında aya, Kurban Bayramı öncesi veya sonrası olmak üzere değişiyor. Sivas çok fazla tüketiyor çünkü Sivas et yemeyi çok seven bir şehir, İç Anadolu şehri. Sivas kavurmasını biz ve Sivas'taki tüm et mamulü üreten firmaları tüketimi çok severler.
Hemen şuradan bir tane alalım.
Tamam, geçirelim, bir şey olmaz.
Sivas kavurmasını çok seviyoruz. Yani hemen hemen her gün tüketiyoruz diyebiliriz. Sabah ve akşamları gayet güzel oluyor. Hatta bazen kavurma böyle etli pide gibi döktürüyoruz, yumurtalı şeklinde tüketiyoruz. Çok da seviyoruz. Vallahi 200 ton doğrudur, doğru da olabilir. Çünkü neden diyeceksiniz? Sivaslı kavurmayı çok sever. Sabahları özellikle kahvaltılarda yumurtalı kavurmayı çok severler. Sivaslılar genelde yemeklerine de kavurma katarlar. Yani çok tükettiklerine de eminim. Doğru bir tespit olabilir.
Çok güzel, Sivas'ın eti çok sever. Ondan tüketirler. Ben de eti çok severim. Ben mi akşamları bir de öğlen.
Doğrudur efendim. Sivaslıların et hastalığı vardır. İkincisi soğuk kavurma dediğimiz normalde evlerde yapılan bir soğuk kavurmamız vardır. Bir de kasap usulü soğuk kavurmamız vardır. Onda da normaldir. Sabah kahvaltısı öğlen normalde öğlenler yenir. Akşam kahvaltı üzerine yenir.